Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyun oynamayacağız. Sadece şey yapacağız. Arkadaşlar PPSSPP'de arkadaşlar bugün nasıl PES 2013 nasıl indirilir onu göstereceğim. Şu an benim oynadığım şu an PES 2013. Şuradan bir Galatasaray'ı seçtik. Şuradan bir Fener'i seçelim. Evet arkadaşlar, bugün bir indirmelik bir oyun göstereceğim. Şu an bir maçımızı atacağız. Bakalım video kalitesi yani grafikleri biraz güzel. Yani şu kadar yani. PPSSPP'de böyle ama normalde bayağı bir Konami. Ama arkadaşlar indirme linklerini vereceğim. PPSSPP'de de söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ama grafikler güzel. Adamlar yüzü bayağı güzel yapmış. Şu öndeki tanımadım ama arkasındaki Elmander, onu bayağı iyi biliyorum. Onun arkasındaki Burak. İşte arkadaşlar.
I'm your commentator, John Champion, and summarising here with me is Jim Beglin.
Arkadaşlar normalde bu Türkçe spiker olacaktı ama olmadı.
Hi, John. Hi, everyone.
Yanlış bir hata olmuş.
I'm really looking forward to this match.
Yani modunu indireyim dedim, olmadı, o da hata verdi.
Anything of note before we get underway, Jim?
Yani oyun girmiyor yani, PPSPP'den çıkıyor yani.
Well, John, this could really come down to who finds their rhythm first.
PPSPP uygulaması gidiyor arkadaşlar. O yüzden Türkçe modunu indirmedim.
Plenty of camera flashes from every corner of the stadium as we get underway.
Arkadaşlar Muslera.
Let's hope that the game itself matches this build-up.
Abi güzel değil mi? Volkan var. Semih Şentürk galiba. Alex de vardı orada, ben gördüm. Elmander, Burak, Reira, Hamit, Felipe Melo, Selçuk İnan, Muslera, Semih, Alex, Volkan, Yobo. Oo, Alex galiba var mıydı ya? Göremedim. Arkadaşlar ama formalar orijinal. Bazı takımlar yok. Mesela Almanya Ligi falan onlar yok. Almanya Ligi yok. Bu arada maçımız başladı.
We're now underway.
Pas ver.
Walter.
Abi şöyle gör beni. O. Tamam.
Rui Patricio.
Bu arada PlayStation'ı bayağı bir şey yapmıştım ama biraz zor.
Walter.
Arkadaşlar yani oynaması bayağı bir zor ediyor. Çünkü şu an güzel bir güzellik geliyor. Abi o gelmesi çok iyi olacak. Ver şimdi.
Felipe Melo.
Efsane ol kariyeri de gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok güzel, Galatasaray'ın ilk golü mü geldi?
Surely!
Gol!
What a good start.
Felipe Melo!
Always very Welcome.
İlk golünü atıyor.
That kind of explosive power with the right speed
Evet, çok güzel bir gol.
It's fantastic.
Felipe Melo. Abi güzel klasik.
Oh, the ball goes up.
Abi şeyin golüne benzedi.
Get the one in the neighbourhood.
Emmanuel Emenike'nin Real Madrid'e attığı gibi çivi gol vardı ya. Onun biraz ceza sahası içinden biraz da şey yavaş. Ama adam oradan ta öyle bir vurdu ki. Burada da arkadaşlar geriye alabiliyoruz. Şöyle yapalım. X görüntüle. Ya, kamera açısı işte. Çıkalım beyler. Ha doğru ya. Startta da yaptık. Evet beyler, ne oldu? Ne haber? Ne haber?
Selçuk Şahin.
Selçuk Şahin. Böyle diyor abi.
Stock.
Sanki Fransız gibi. Selçuk Şahin.
No options for him in the box.
Hayır abicim, hayır. Hayır. Hayır, son anda Muslera.
Quick reaction from the keeper there to punch it out.
Ama abi grafikler güzel ama oyuncu yüzleri biraz benzememiş.
Be a corner.
Muslera'nınki hiç benzememiş. Ya biraz saç yapısı benzemiş. O da abi, o da kötü. Ama Felipe Melo'nunki bayağı benzemiş.
The back of the whistle. Middle.
Kafayı vurdum. Çok güzel ama o işe yaramadı.
Selçuk Şahin. Three targets in the area.
Selçuk Şahin. Abi onu tutalım. Ne olur tutalım.
Penalty area.
Uf.
A fraction too high.
Abi bu Dream League PES 2020 benzemiyor ya.
Not one of his best efforts. Seen a lot worse.
Mobile. Adam kendinden değiştirmiyor. Kendiniz değiştirmesi lazım. Abi şöyle ben pas vereyim. İlk yarı bitsin. Öyle yaparız. Anam. Ne oldu lan? Ver şunu. Of of of. Fenerbahçelileri kaptırdık lan. Onu kaptırın lan. Aha aha. Son anda tut onu be. Aha tuttuk. Uf.
Pass intercepted.
Ama güzel paslar var. Ya kamera açısı biraz kötü. Onu da değiştirebilirsiniz.
Into the box.
Ben kamera açılarına hiç bakmadım.
Oh, great defending.
Şöyle güzel bir Fenerbahçe Galatasaray maçı olsun. Biliyorsunuz 3-1 yenmişti Galatasaray. Bu arada ben Galatasaraylıyım.
A crucial intervention there.
Öyle. Galatasaray koymuştu yani.
Clear. 15 minutes have passed.
Ya ben nazik davranıyorum. Yoksa normalde bayağı bir kaba davranıyorum.
No, no way through there.
Ya bayağı bir şey aynı olur ya, iddiaya girenler öyle bir şey yapar ya, o yüzden. Abi Galatasaray 1, Fener 0. Volkan. Abi formalar güzel. Formalar çok güzel. Güzel şey var.
Felipe Melo.
Fener'inkini de sevdim. Ama Beşiktaş'ınki kötü olmuş abi.
Vieira.
Beşiktaş'ın normal forması da kötü. Ama Fener'inki ile Galatasaray'ınki sevdim.
Selçuk Sahi.
Evet arkadaşlar çok güzel. Selçuk Şahin gördü.
Vieira.
Evet. Ama abi faul var ama orada.
Having a promising area. Can they make it count?
Abi oradan gol gelirse çıldırırım.
Another go from here.
Selçuk vur oradan.
Inside the box now.
Aa, gitti oğlum kumanda. Kumanda biraz dokunmatik sorun olabilir. Ondan da kusura bakmayın yani. Oyun hatalarından birisi olmuş.
Stop. Is it long?
Abi o nasıl bir pas ama ya. Tut onu. Abi yine faul ama ya. Aha Hakan Balta sakatlandı. Abi oradan vuramayacağız bize göre. Dur abi ben şöyle bir yapayım. Aa, pas verdim ya. Durun ya. Start'a basacaktım unuttum.
Alex.
Lan Alex sen oraya gidemeyeceksin he. Alex sen bizi geçmemiz için Muslera var kalede. Ama şimdiki Muslera değil. Eski Muslera.
Surely he can't miss from here.
Abi o gol. O gol değil. O gol değil. Gol değil. Ha.
Solid defence in the box.
Abi hangisiydi unuttum ya. Ha. Diziliş ayarları diyelim. Aa bu değil. Muslera, Semih Kaya, Uvas, Ebu'ya, Hakan Balta. Ama Hakan Balta nerede? Hakan Balta yok. Hakan Balta. Neyse abi onda sıkıntı yokmuş. Direkt devam ederiz yani.
Christian.
Felipe Melo Galatasaray'dan çok güzel.
Out.
Oha. Tut o topu. Aha. O taç abim o taç.
This one was too long.
Hamit Altın top. Ama hiç benzemiyor şu Hamit. Hamit bayağı bir benzemiyor. Halit'i. Anam Hamit'i bile tanıyamazsınız yani. Fenerlilere veriyoruz abi. Biraz da siz gol atın.
Lifts it over the top.
Allah! Tut onu. Tut onu. Tut.
Selçuk İnan.
Abi biraz hep dokunmatik sorunu oluyor. Bunu değiştirebilirsiniz.
Well within his range.
Abi o gol değil, o gol değil, o gol değil, o gol değil.
Inside the saw it was going wide of the post. Not a lot more he could have done with that one. Great try.
Abi güzel. Şu an yavaş yavaş ilk yarının sonlarına gidiyoruz.
Ujfalusi.
Çok güzel.
Hakan Balta.
Abi çok fena oldu. Hadi oğlum gidelim be. Hadi be.
Seeking to get that ball in.
Aa, gitti.
And he hits it in towards the
Kafaya vur. Uf, çok fena. Auto.
They've been given a corner.
Auto. Korner mi? Abo.
It's sailing across the face of the goal.
Tutun lan o topu adamım. Adamım. Hayır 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 hayır.
Under real pressure now.
Alex, ne haber Alex?
Who's waiting in the middle?
Kafayı vur işte. Anam. Tut onu. Çok güzel. Oradan pası çevirsin.
Riera.
Riera. Riera'nın hızı da güzelmiş ha. Çok fena. İnşallah önüne adam çıkmaz dermişim. Aha. O top kimde kaldı? Elmander. Elmander bari o.
No, it was cut out.
Aa, bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
One goal in it here then with the half-time break 5 minutes away.
<clears throat> Aldım o topu. Anam nereye attım?
Christian.
Yetişemiyoruz ki. Dokunmatik sorunu var ikide bir. Allah! Assassin's Creed. Hayır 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 hayır. Kaleciyle karşı karşıya geldik. Son anda direkten çıktı. Fenerbahçe bir şans buldu. Onun da içine ettiler be. Onu da yapamadılar. Hem de onu ben atardım.
Well within his range.
Olsa. Ama o nasıl dışarı çıkar ya?
The try, but the direction was lacking. I just don't think he's having the best of game by his standards, and that shot summed him up today.
Duraklatmalar. Aa şeymiş. Hadi bakalım. Ver. Kardeşim oradan ben hızlanır. Hızlanıp.
Selçuk İnan.
Çok güzel. Selçuk İnan. Abi güzel söylüyor Selçuk İnan. Riera o topu gör Riera. Riera çıkma. Ne olur çıkma. Oha. Taç mı? Yuh. Abi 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 abi. Ha, ilk yarı bitti.
The whistle signals the end of the first half.
Evet arkadaşlar, indirme linkine hemen gelelim.
Well, despite the score, I think they can lack creatively.
Hemen indirmeye hemen gelelim.
They haven't used
Evet arkadaşlar, ZArchiver uygulamamıza geldik. Şimdi arkadaşlar buradan ben tabletten oynuyorum o yüzden. Download kısmı var arkadaşlar. Şu download kısmına giriyoruz arkadaşlar. Burada PES 2013 RAR ya. RAR'a basıyoruz arkadaşlar. Buradan buraya çıkart var. Arkadaşlar buraya çıkarta basıyorsunuz. Arkadaşlar biraz bekleyeceksiniz. Bekledikten sonra PES 2013 ISO gelecek. İsterseniz yapalım. Ama efsane ol kariyeri biter. Nasıl yapsak acaba? Neyse arkadaşlar boş verin ya. Boş ver. Şunu bir silelim arkadaşlar. Sil diyelim. Sildik. Şimdi bakacağız. Şimdi PSP'mize geldik. PPSPP'ye. Şimdi arkadaşlar uygulama yok. MCP Addons'lar, ondan da bir şey yok. Geçmişte de yok. Silindi yani. Oyun silindi artık yok. Şimdi arkadaşlar tekrardan ZArchiver'ımıza geliyoruz. ZArchiver'da da olan kısmında. Bunu arkadaşlar PES 2003 RAR'a bir kez tıklıyoruz ve buraya çıkart var. Ona basıyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Arkadaşlar yukarıdaki ISO yazıyor. Ona çıkartacağız. Evet.
Ya bayağı bir şey. Evet arkadaşlar, çok hızlı doluyor. Ama gigabyte yetmeyenleri dosyanın üzerine yazılsın mı diyor. Tüm dosyaları uygula ve değiştir. Değişti. Arkadaşlar hafızası az olanlar yüklenmez, hatalı verir. Ve o yüzden olmaz yani. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. PPSSPP'mize giriyoruz yine. Ve arkadaşlar PES 2013 geldi. Hatasız bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like, abone atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.